ÖZELLEŞTİRME İDARESİ Başkanlığı'nın satışa çıkardığı ve kamuoyunda büyük tepki çeken İzmir Çamaltı Tuzlası'ndaki gayrimenkul AŞ'ye ait arazilere iki talip çıktı. Özelleştirme İdaresi Başkanlığı İzmir Kuş Cenneti ve Homadalya'nın yanı başındaki birinci derece sit kapsamındaki Tuzla arazilerine İbrahim Bağış ve Çamaltı Tuzlası'nı işleten Beşiktaş eski yöneticisi Nevzat Demir'e ait 1001 Gıda Tarım Ürünleri Sanayi ve Ticaret AŞ'nin talip olduğunu açıkladı. Yaşanan bu durumun ardından CHP İzmir Milletvekili Mustafa Moroğlu, Çamaltı Tuzlası'nın satışını iki ayrı bakana sorulardan oluşan çifte önergeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. CHP'li Moroğlu, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Orman Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'na Uluslararası Ramsar Sözleşmesi kapsamında korunan Türkiye'nin tek yaban hayatı sahası Kuş Cenneti'nin içinde olduğu Çamaltı Tuzlası'nın satışı ile ilgili sorular sordu. Basında yer alan Özelleştirme İdaresi Başkanlığı'nın İzmir Kuş Cenneti ve Homadalya'nın yanında bulunan birinci derece sit kapsamındaki Çamaltı Tuzlası'nı satışa çıkardığı yönünde haberlere dikkat çeken Moroğlu, Tuzla'nın ulusal ve uluslararası açıdan önemine değindi.
Kapanmasının son günlerinde, hatta kapanma vaktinin geldiği günlerde.
Haberlerde alanda gayrimenkul değerlendirmesinin yapıldığının ifade edildiğine vurgu yapan Moroğlu, bölge biyolojik çeşitliliğin devam ettirilmesinde önemli bir yerdir. Bunun yanında ekolojik ve genetik özelliğini sürdürülebilmek için bitki ve hayvan türleri açısından özel bir öneme sahip olan alan, özellikle su kuşlarının Akdeniz'deki önemli üreme bölgelerinden biridir. Ayrıca kuş türlerinin önemli bir kısmının biyolojik döngülerinin gerçekleştiği alandır. Dünya Doğayı Koruma Birliği kırmızı liste kategorilerinde tehlike altında olan kuş türlerinden tepeli pelikan ve küçük kerkenez bu alanda yaşamaktadır. Bunlar hassas derecede tehlike altında olan kuş türleridir dedi.